Türkiye'nin envanteri çok genişledi. Yani eskiden evet Roketsan, Havelsan ve diğerleri bir şeyler üretiyorlardı ama envanterin bu kadar genişlediği bir dönem hiç olmadı. Yani bunun rakamlarını zaman zaman veriyoruz. Yani 2000'li yıllarda işte proje büyüklüğü ve proje sayısıyla bugünkü proje büyüklüğü ve proje sayısına baktığınızda ve o zamanki savunma sanayi şirketi sayısı bugünkü savunma sanayi şirketi sayısı verdiğinizde zaten otomatikman Türkiye'nin nasıl büyük bir yolculuk yaptığını ortaya çıkıyor. Ben size şunu söyleyeyim. 2023, 2025, eğer 2025'lere kadar düzgün bir şekilde gidebilirsek kesintisiz,
Evet.
Türkiye yerlilik oranını %80'lerin üzerine çıkartmış olur.
Hı hı. Hatta siz geçen gün ilginç bir tespitte bulundunuz.
%80'in üzerine çıkartmış olur.
F-35'ten ayrılmamız elimizde olmayan şartlardan dolayı belki de daha iyi oldu demiştiniz.
Ben hala aynı yerdeyim. Ben hala aynı yerdeyim. Ben F-35 projesinin, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bakın şuradan anlayın. Size küçük bir örnek vereyim. Şimdi biz F-16 projesinde de varız değil mi? Öyle değil mi? F-16, yani F-16'nın bizde Türkiye'de şu anda işte 300'e yakın F-16 var.
Evet, doğru.
Şimdi düşün. Adam bize şu anda F-16'nın gelişim şeylerini vermiyor. Malzemesini vermiyor. Biz şu anda
Yani yeni upgrade ediyoruz yani.
aynen biz bir müddet upgrade ettik. Bir 5 senedir falan bize upgrade ettirmiyor. Şimdi elinizde F-16'larınız yerine F-35'leriniz var diyelim. F-35'ler de upgrade olacak.
Evet.
Yani bir müddet sonra radarı, bir müddet sonra üzerindeki sistemler upgrade olacak.
Doğru.
Beyefendiler şöyle diyecekler, vermiyoruz. Ne fark edecek? Yani F-16'nın parçasını vermeyen adam F-35'in parçasını mı vereceksin? Hadi biraz daha öteye geçeyim.
Doğru söylüyorsun.
Sana ikide bir benim verdiğim uçağı kullanamazsın, benim verdiğim şeyi yapamazsın deyip. Ya bakın Amerikalıları sen de yakından tanıyorsun herhalde değil mi? Şeyden dolayı biliyorsundur yani iş icabı bir sürü insanla karşılıyorsun.
Sektörden.
Yani şimdi arkadaşlar dünyanın etrafına döndüklerini düşünen bir ülkeden bahsediyoruz. Dünya onların etrafına dönüyor. Tamam mı?
Herhangi bir ülkede bir şey olmuş, olmamış çok fazla ilgilendirmez onları. Kendi çıkarları varsa yaparlar, yoksa hiç umurlarında değildir. Örnek vereyim. Bir gün sabahleyin kafaları bozuldu ve F-35'in giriş modlarını değiştirdiler. Yani sabahleyin pilotun gireceği modu, kodu giriyorsun ve ona göre uçak kalkıyor, F-35 kalkıyor. O sabah kodları değiştirdiler. Ne yapacaksınız? Kalkamayan elinizde 100 tane uçağınız var. Ne yapacaksınız? Bana bir soru sormak. Siz güvenir misiniz?
Evet.
Ya ben güvenmem.
Doğru.
Ben bugün de güvenmiyorum. Yarın da güvenmeyeceğim. Güvenmiyorum. Yani o yüzden F-35 projesinin içerisinden çıkmış olmak bence bütün riskleri içinde barındıran bir projeydi. Örneği de F-16 işte. Hadi onu da geçtim.
Peki.
Biraz daha ilerleyeyim.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı'nın koruma ekibi için yurt dışından silah alınacaktı işte bir dönem. 2016 yılı. Adamlar silah ambargosu koydular. Türkiye'ye silah gitmeyecek dediler. Yani bakın şeyden bahsetmiyorum size. Uçaktan falan bahsetmiyorum. Tabancaya.
Evet.
Türkiye o zaman o kadar kesin bir karar verdi ki ben bu Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda çok gerçekten kutluyorum.
En basit.
Savunma Bakanlığı'na talimat verdi. Yurt dışına hiçbir şey alınmayacak dedi. Yerli muadilleri kullanacak. İşte o yüzden geçen gittiğimde Sarsılmaz'da, Canik'te, işte Kale'de müthiş silahlar yapıldı.
Evet.
Müthiş silahlar. Yani videoyu isterseniz hani Sarsılmaz'ın sitesinden seyredebilirsiniz. Müthiş silahlar yapıldı. Yapılmaya da devam edecek. Yapacak bir şey yok. Yani bizim Türk insanı, Türk zekası zayıf falan mı zannediyoruz? Kimse zannetmesin ya, ben sana söyleyeyim. Adamlar kafayı yemiş durumdalar yani. Gerçekten kafayı yemiş durumdalar.
Ve sizin bir tespitiniz vardı.
Yani öyle böyle değil yani. Efendim?
Sizin gene çok güzel bir tespitiniz vardı. Şey diye anlatmıştınız. Şimdi Amerikalılar da çok uzun zamandan beri hava savunma sistemlerinde. Ruslar da aynı. Birisinin Patriot S-500'ü falan var. Biz çok daha onlara göre kısa bir alan, tarih dilimi içindeyiz bu alanda. Ama bizim mühendislerimiz o kadar ilginç, o kadar başarılı işler yapıyorlar ki demiştiniz. Biz şu an gelinebilecek en hızlı noktaya, en önemli noktaya çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Sadece bizim genç mühendislerimizin sayesinde demiştiniz.
Yani sana şöyle söyleyeyim.
Herhalde bir
Yani tabii şu da var. Şöyle bir örnek de var. Onu da unutmayalım. Şimdi inovasyon denen bir kabiliyet var değil mi? İnovasyon denen bir durum var değil mi?
Evet.
Geçen gün çok hani önemli bir iş adamıyla, büyük de bir iş adamı sohbet ediyoruz.
Dedim ki yani inovasyon konusunda kendinizi nerede görüyorsunuz dedi. Dedim. Dedi ki bizler inovasyon konusunda çok daha şeyden daha ilerideyiz. Avrupa'ya, Amerika'dan daha ilerideyiz. Ne demek istiyorsunuz dedim yani adamlar Silikon Vadisi var, o su var, bu su var. Yani nasıl yani?
Evet, doğru.
Nasıl biz onlardan ileri olabiliriz ki? Bakın dedi. Size şöyle bir şey söyleyeceğim dedi. Bir fabrika düşünün dedi. 10 yıllık veya 5 yıllık siparişlerini full yapıyor. Yani adam 5 yıllık sipariş almış. Sizce bu fabrika mı dedi kendisini geliştirmeye çok şey yapar? İstekli olur. Yoksa kendini ispatlamak ve pazarda kendisine tutunmuş olan pazardan daha değişik bir şey yaparak girebilmek adına küçük firmalar mı daha fazla inovasyona yönelir dedi.
Doğru.
Dedim tabii ki. İkincisi, örneğinde çok güzel örnek verdi. Çok hepinizin yakından tanıdığı, bundan herhalde 90'lı yıllarda ilk çıktığında dünyada hangi telefon markası vardı?
Nokia ve Ericsson vardı. Herhalde benim hatırladığım onlar.
Efendim? Nokia vardı. Nokia hepimizin elinde Nokia vardı.
Nokia ve Ericsson.
Hatırlıyor musunuz? Şimdi Nokia diye bir telefon firması var mı?
Evet.
Yok. Peki onu geçen kim geçti? Hiç adını duymadığınız bir telefon markası geçti değil mi? Niye? Çünkü yaptığı model o dönemki telefonda çağ atlatmıştı hatırlarsın.
Evet.
İşte inovasyon dedi.
Evet.
Aynen örneği de anlatırken böyle verdi. İnovasyon böyle bir şey dedi. Bizim şirketlerimiz ayakta kalmak için herkesten daha fazla geliştiriyor. Savunma şirketlerimiz de öyle. Klasik metotların ötesine geçiyorlar. Bir de şöyle bir şey vardır. Hepiniz bilirsiniz. Mesela bir şeyi çok dinlemek veya bir şeyi çok kulağınızın tınısı olmuş olması müzikte iyi değildir derler bazı müzisyenler. Çünkü aynı şeyi tekrarlayabilirsiniz. Bazen hiçbir şey dinlememiş olmak farklı bir müzik <laughs> metodolojisini veya başka bir rengi çıkartmaya yol açabilir. Size öyle bir güç verebilir. Şimdi savunma teknolojisinin içerisinde yer alanların tamamı eski teknolojiyi biliyorlar ve üzerine oynuyorlar devamlı. Yani olan teknolojiyi işte blok serisi diye geliştiriyorlar. İşte blok 30, blok 40, blok 50 diye gidiyorsun. Ama asıl yapman gereken şey aynı Apple'ın yaptığı gibi o dönemde şu parmak hareketini, <laughs> değil mi? Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Şu parmak hareketini.
Doğru.
İşte o parmak hareketi kocaman bir dev yarattı. Şimdi TB2 de böyle bir şey. TB2 de SİHA'lardaki şu parmak hareketi. Bak ben sana söyleyeyim. Bak şudur işte. Bu parmak hareketi. Herkes de Amerika'da SİHA yok mu? Ama onlar bir parmak hareketi olan başka bir şey daha yaptılar. Onun şifresi de onlardı.
Doğru. Hatta şimdi şeyi hatırlıyorum ben. Yük hatlarında biz 5,5 tona çıktığımız en son denemelerde Fransa aynı dönemde çalışma yapıyordu. 2,5 tonla denizin dibine gittiler onlar. Bir deneme daha yaptılar. Gene düştü. Bizimkiler onların 2,5 ton kaldıramadıkları insan hava araçlarıyla biz 5,5 tonu başardık. O bahsettiğiniz mühendis ekipleri yaptı işte bunu.
Yani diyecek çok fazla bir şey yok. Ben söyleyeyim size, çok uzun bir zaman değil. Yani bir sene sonra savaşan jeti görürüz.
Ciddi misiniz?
SİHA'larda. Efendim?
Yani insansız savaş uçağından bahsediyoruz. TİHA'dan bahsediyoruz aslında biraz.
Şimdi savaşan insansız savaş uçağı yapmak şeyden daha kolay. Bir uçak yapmaktan daha kolay.
Evet. Ama belirli bir noktaya geldi anladığım kadarıyla.
Ben bunun
Yani biz oraya...
sebebini söyleyeyim. Neden sebebini de söyleyeyim. Neden olduğunu da söyleyeyim. Ben bunu sordum arkadaşlara, yani bu işi yapanlara. Dediler ki bakın dediler. Şimdi uçağın üzerindeki o aksamlara baktığınızda örnek, bir tane örnek. Mesela adam bize şeyi vermeyecek. Pilot fırlatma kabini. İşte o var yani, fırlıyor ya hani uçak düşerken.
Evet.
Vermeyecek. Biz şimdi pilot fırlatma kabini de yapmak zorundayız. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ve asıl uçağın iki önemli yeri var. O pilotun önündeki bulunduğu alan, yani o kokpit dediğimiz alan, bir de motor alanı. Sen şimdi kokpit alandan kurtuluyorsun. Onu nereye alıyorsun?
Doğru.
Onu yere alıyorsun. Yere alıyorsun. Ve Türkiye simülasyon konusunda çok ileri. Yani simülasyon teknolojisine çok ileri bir ülke. Dünyadaki neredeyse birçok ülkeye, Amerika dahil olmak üzere simülasyon satıyoruz biz.
Harika ya.
Şimdi o yüzden insansız savaş uçağı yapmak, insanlı savaş uçağı yapmaktan daha kısa sürüyor.
Tahmin ediyorum. Bir de son geldiği
O nedenle 2023'ten önce biz savaşan bir SİHA göreceğiz. Savaşan SİHA göreceğiz. Tam tabir.